Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki şu an istediğim noodle burada. Evet, burada. Burada arkadaşlar ve burada. Ve arkadaşlar geldi. Şu an çok mutluyum. O kadar mutluyum ki anlatamam. Kutuda gelmiş. Hem çok sağlam gelmiş böyle. Bayağı sağlam gelmiş. Yani o kadar mutluyum ki şuna bakın. Burada yazılıyor ki Korean.
Yalan.
Evet, böyle Korean Active Turkey Wafer falan. Çok acı diyorlar ve aldık. Sonra böyle bir şeyler Korece falan yazılıyorlar. Böyle Korece falan. Bayağı acı mı hiç bilmiyorum ama arkadaşlar ben bunu şey yapacağım. Neydi? Başka videomda çekeceğim. Arkadaşımla yiyeceğiz bunu arkadaşlar. Yani ben bugün noodle yedim. Şimdi yemek istemiyorum. Bakın böyle. Diğer videomuzda görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. <laughs> Böyle böyle yapıyorum da görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Öptüm sizi arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer videomuzda sizi çok çok bekliyoruz. Bay bay. Öptüm sizi.